Bugün 1. Cadde'deki Türk Evi'ne geldim. İşte Türk Evi. Hop. Şimdi ben içi çok merak ediyorum Türk Evi'nin. Size de bunu gösterebilmek için buraya geldim. Umarım becerebiliriz. Bakalım şimdi girişi tabii ki serbest mi onu da bilmiyorum. Ben de yani ilk defa şu an geldim. Ama buraya kadar gelmişken de Türk Evi'ni görmeden dönmek olmazdı. Sonuçta Empire State'e gidecek halimiz yok. Tabii ki Türk Evi'ne geleceğiz. Hanıma gönderdim az önce. Aferin dedi, hemen git oralara dedi. Güzel güzel gez Türk Evi'nde dedi. Çok da ortalıkta dolanma dedi yani daha çok. Evde daha çok Türk Evi'nde yani hani buralarda takıl dedi. Ona göre ben de elimden geleni yapıyorum bakalım. Umarım beğenirsiniz. Şimdi çok ufak size çok da sıkmadan tarihinden bahsetmek istiyorum. Çünkü Türk Evi aslında önemli bir yer. Bizim açımızdan önemli bir yer. Birincisi Büyükelçiliğimiz burada. Onun dışında birkaç detayı daha var. Burası aslında 58 yılında yapılıyor. 1958'de yapılıyor. Eski bir bina ama bu bina değil tabii. Bu yenilenmiş hali. IBM binası olarak tasarlanıyor ve IBM binası olarak yapılıyor. IBM'in binasıymış işte yani burası. 77 yılında İhsan Sabri Çağlayangil tarafından o dönemin Dışişleri Bakanı, Türkiye Dışişleri Bakanı 3 milyon dolara bağlanıyor. Çok da iyi almışız bence. Bilmiyorum o günün parasıyla ne kadardı ama bence fiyat iyi. 3 milyon dolara almışız. Ondan sonra da zaten işte bu New York şeyimiz olarak kalmış, kullanılmaya başlanmış. Sonra da işte bir takım dernekler, buradaki işte yine devletimizle ilişkili olan kurumların merkezi olmuş. Aynı zamanda değişik aktiviteler içinde, forumlar için ya da ne bileyim toplantılar için de bir merkez olarak görevini yapmaya devam etmiş. Sonrasında 2006 yılında yanındaki binayı da almışız biz. Herhalde o yanındaki bina dediği de çıkma kısmı bu tarafa doğru, artık bilmiyorum veya belki arka tarafıdır. O yanındaki binayı da almışız. O yanındaki binaya da 5,5 milyon dolar vermişiz. Sonrasında yenileme çalışmaları başlamış. Yani tamamen yıkım ve tekrar yapma çalışmaları başlamış. Bu süreçte yine birkaç yıl sürmüş. Bu haliyle daha geçenlerde açıldı işte. Yani çok yeni daha. Bu şekilde yapmışız yani. Bayağı güzel olmuş. Daha çok bina İstanbul'da bir binaya benziyor açıkçası. New York'a has bir binaymış gibi değil. Bu güzel tabii. Bunu muhtemelen bilerek yapmışlardır. İşte bu yanlarındaki motifler, işlemeler, bunların hepsi daha çok bizim yani bugünkü mimaride kullanılan detaylara benziyor. Muhtemelen dediğim gibi bunu zaten bilerek yapmışlardır. Büyük bir bina. Yani eski haline göre neredeyse iki kat daha büyük durumda. Ve gerçekten bu sıranın silüeti içinde etkili, önemli bir bina haline gelmiş. Şu anda arkamda Türk Evi'nin girişini görüyorsunuz. Türk Evi'nin girişi, yani burası sonuçta bir büyükelçilik binası tabii ki en başta. Onun dışında birçok farklı bizimle alakalı olan işletmenin de yani kurumun da merkezi yine bu binada. Şimdi birazdan gireceğim içeri. Bakalım hani bir soracağım. İşte görebileceğimiz bir yerler var mı en azından bina içinde. Eğer mümkün olursa bunları da sizin için çekeceğim yine.
Evet, şu an girdik içeri. Vallahi giremeyeceğiz sanıyordum ama. <laughs> Girdik. Asansör. Asansör değil. Sadece 3. katı görme iznimiz varmış. Yani sadece 3. kattan size bir yerleri gösterebiliyormuşum. Bunun sebebi işte herhalde artık binadaki, bilmiyorum şartlar nedir ama bir şekilde yasaklanmış. İşte artık özel alanlar vesaireler. Burada bir işlem merkezi varmış. Burada işte Türk Büyükelçiliği bize, yani Türkiye'den gelenlere burada hizmet veriyor. Yani Türk Büyükelçiliği, çok da şey yapmayayım, çok da ses çıkaracak bir şey de yok. Şöyle kamerayı çevireceğim şimdi.
Binanın 3. katında bulunan konsolosluk hizmetlerinin verildiği odanın bekleme salonu dışında herhangi bir yere şu anda, en azından şu anda bir ziyaretçi kabulü yok. Biz birçok yeri görüntülemek istedik ama maalesef bunun için bize izin vermediler. Daha doğrusu bununla ilgili bir izin merciniz bile yok. Herhangi bir şekilde giriş yapamıyorsunuz. Burası eskiden aslında Türk çocuklarına eğitim veren, özellikle Türkçe eğitimi de veren Atatürk okulu olarak da kullanılıyormuş. İkinci katında, eski halinin ikinci katında bu varmış ama artık sadece üçüncü katta bulunan bekleme salonuna girebiliyorsunuz. Onun dışında binanın hiçbir yerine giremiyorsunuz. Bu güvenlik sebebiyle olabilir, başka bir sebeple olabilir, bilemiyoruz ama size bu binanın içini daha çok gösterebilmek isterdik. Maalesef bu mümkün olmadı bu ziyaretimiz için. Umuyoruz ki en kısa zamanda bu sorun değişir, bu durum değişir ve daha detaylarına da girebiliriz buranın.
Şöyle. Çok da şık bir bina yapılmış. Gerçekten çok iyi bir şey tasarım. İşçilikler çok iyi. Vallahi bir şey diyeyim, beğendim yani. Gönül ister daha fazla gezelim ama çok da bir şey yok gösterebileceğim. Zaten burası sonuçta bir şey binası. Hizmet binası. Yani burada zaten yani işte Türkiye'den gelenler için, işte benim turistler için de aynı şey geçerli. Burada amaç işte konsolosluk işlemlerinin yürütülmesi. Muhtemelen binanın ön tarafından ilk girdiğimizdeki kısım daha farklı. Burada da asansör de sadece 3. kata kadar çıkıyor. İlk girdiğimiz kısımda, yani giremediğimiz kısımda binanın diğer hizmetlerinin yürütüldüğü, işte diğer salonların olduğu bölümler vardı. Ama yani bizim görebileceğimiz kadarı da <laughs> bence gayet yeterli. Güzel bir çalışma olmuş. Teşekkür ederiz.
Yani ben şeyi beğendim. Tabii çok eleştiri var. Eleştirilerin farklı sebepleri de olabilir. Haklı da olabilirler. Ama genel hatlarıyla bir bina olarak değerlendirirsek bence güzel bir bina olmuş. Verilen hizmetler açısından da yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Sonuçta burası bir büyükelçilik binası. Bir büyükelçilik binası için düşündüğümüzde gayet güzel bir bina. Şöyle bir kez daha göstereyim. Gördüğünüz gibi gayet güzel.